Onarmaya yardımcı olur.
Merhabalar. Şimdi baklava model
Duru Onarım diş macunu. Almazsanız paranızın üç katı iade.
makrome anahtarlığı yapacağız birlikte. Önce şu şekilde eşit tutuyoruz uçlarını. Şöyle üstten şöyle geçiriyoruz. Bunu da şöyle içeri atıyoruz. Şu kısım öne gelmesi lazım. Burası ters oluyor. Bu kısım ön. Hemen diğerlerine geçelim.
Süper fırsat.
Tekrardan eşitliyoruz. Her bir anahtarlık için üç tane ip yolluyoruz.
İstediğiniz yüzde elli indirimle alın.
Şöyle ip açılmasın diye ipi şu şekilde ben dolup biraz sıkıyorum.
Polis temizlik görevlisi kılığına girdi, çöp topladı. Yeri geldi, pazarcı oldu.
Şu şekilde.
Adana'da fuhuş çetesi üç ay boyunca aramadan öğretmen kesildi ve
Şimdi e, üst kısımlarını sabitlemek için şöyle yapıyoruz. Bir sağdan bir soldan çekiyoruz. Hani bol kalmasın diye. Bunu da önce sağdan sonra sağ, soldan. Şu anda sabitledik. İkiye ayırıyoruz. Hı. Bunlar dışarı sabit ipimiz. Hemen onun yanındakini böyle alttan alıp şöyle içeri atıyoruz. Bunu da şu şekilde yukarı ittiriyoruz. Tekrardan bunu bunun içinden, sabitin için, içinden geçiriyoruz. Bunu da aynı sıkılıkta çok hafif sıkıp bırakıyoruz. Hemen yanındaki ipe geçiyoruz. Her bir ipi iki kere düğümlüyoruz. Bunu da yine böyle alıyoruz. İçinden şöyle geçiriyoruz. Şöyle bir ve iki. Bu taraf sağ taraf bitti. Şimdi sola geçiyoruz. Aynı işlemi solda yapacağız. Bu sabit ipimiz. Hemen sabit ipimizin yanındaki ipi aldık. Şöyle hafif dolayalım, ipler açılmasın. Tamam. Şimdi bunu da şöyle bunun içinden geçiriyoruz. Bir, tekrardan iki. Bunu da hafif şöyle dolayalım, açılmasın. Bunu da yine içinden geçiriyoruz. Bir ve iki. Tamam. Şimdi ortadaki iki taneye düğüm atıyoruz. Ortası şurası ayrı kalmasın diye. Önce şöyle ipi yönüne doğru, çünkü mesela bir dakika, bunu bu şekilde yaparsak gördüğünüz gibi olmuyor. Çok karışık olur. Bunun yönü bu şekilde olduğu için şöyle yukarı aşağı, ikincisini de sağa sola, yani yana doğru. Evet, oldu. Şimdi aynı şekilde tekrardan düğüm atmaya devam ediyoruz. Yani sabit ipimiz bu. Sabit ipe düğümlüyoruz sürekli. Yakınlaştıralım. Hı. Bu ipimizi sabit ipimizin içinden böyle geçiriyoruz. Hafif şöyle parmağımızla ittiriyoruz. Bir. Tekrardan aynı şekilde alıyoruz. Ve iki. Sıra son ipte. Bir ve iki. Bu taraf bitti, sağ taraf. Şimdi sola geçiyoruz. Bu sabit ipimiz en öndeki. Hemen onun yanındaki ipi bu şekilde sabit ipimize geçirip yukarı ittiriyoruz. İp açılmasın diye arada bunu doldur, döndürmekte fayda var. Yine buradan alıyorum. Evet, hemen yanındakine geçiyorum. Son sıraya. Bir. Şöyle göstereyim. Bunu sabit ipe Düğümlüyorum. Evet. Şimdi orta kısma geldik. Baklavayı açtık iki kere. Şimdi orta kısımda da şu şekilde yapıyoruz. Sol tarafı önce böyle tutuyoruz. Sağ tarafı da bunların şöyle kaldırıp şuradan çıkartıyoruz. Bunu eşit bir şekilde yukarı kaldırıp çok hafif sıkıyoruz. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Bunu bu şekilde tutuyoruz. Diğer ipi de yine aynı şekilde bunların altından geçirip boşluktan çıkartıyoruz. Evet. Şimdi baklavaları kapatabiliriz. Yine aynı işlem ama bu sefer dıştaki ipleri sabit iplerimiz oluyor. Bu iplere doluyoruz diğer ipleri. Zaten altta kalıyor gördüğünüz gibi ip. Bunu hemen içinden geçirip çok hafif ittiriyoruz. Aynı işlemi tekrardan yapıyoruz. iki. Bitti. Hemen yanındaki ipe geçiyoruz. Bu sabit ipimiz zaten. bir ve iki. Sol taraf bitti. Sağ tarafa geliyoruz. Yine hafif dolayalım karışmasın. Bunu buradan geçiriyoruz. bir. Tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. iki. Evet, son ipe geçiyoruz. Yine aynı şekilde tüm yapılan işlemler zaten aynı. bir ve iki. Şimdi baklavamızı da kapattık. En son bu kısma gene düğüm atıyoruz. Bu da yukarıda yaptığımız gibi. Önce yukarı aşağı bunu oturtturuyoruz. Sonra tekrardan sağa ve sola. Evet. Şimdi yanlardan bir kere daha kapatmamız gerekiyor. Yukarıdan iki kere açtığımız için. En üstteki ip sabit, sabit ipimiz. Bunu yaklaş, yakın tutmamız gerekiyor düğümlere. Bunu yine <coughs> Bunun içinden geçiriyoruz. Bir, tekrardan iki. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bir, iki. Bu tarafta bitti. Sağ tarafa geliyoruz. Bir, iki. Hafif dolayalım, iplerimiz açılmasın. Tekrardan bir, iki. Son kapamayı tekrardan düğüm atıyoruz. Önce yukarı aşağı, sonra sağ ve sola çekiyoruz. Evet, bu şekilde.